Arkadaşlar Alcapone şimdi çaylıkta Fadime yengeyi gördüm. Buraya yanına geldim, baktım bağırıyor. Nereye bir baktım aşağıda Fadime yenge. Çaylıkta olduğu için onu gördü, ona bağırıyormuş. Oğlum ona niye bağırıyorsun? Bu Alcapone buradan bağırdığı zaman yani kesinlikle buralarda ya biri var. Şu aşağıdaki yoldakilere bazen bağırıyor ama yoldan üstüne biri geçtiği zaman bağırıyor. Al Capone'dan anlıyorum yani, bir bu taraftan biri geliyor veya biri var. İşte çakal, yabancı köpek falan. Şuralarda köpek görürse, şu aşağılarda köpek görürse yine bağırıyor. Ama boşa havlamaz yani. Alcapone görevini yapar. Kapıya bağla, gelene gidene havlar, tedirgin eder, yaklaştırmaz. Sana da haber verir yani, bak biri geliyor. Küçük baş yuman benim. Aferin. Neyse ben şimdi tavuklara yem vereceğim arkadaşlar. Bella'yı da aşağıya aldım. Jack Russell'ları çıkaracağım. Tavukları da çıkardım dışarı. Bakın. Ya bunlar da acayip akıllı ya. Yani arkadaşlar ben buradaysam geliyorlar yanıma. Prada'yı ayırdım. Prada kızan da olabilir. Yani kanaması var ama artık riske girmememiz lazım. Şu gel bakayım. Bakın bunlar burada. Hepsi büyüdü. Artık herhalde yumurtaya başlamaları lazım. Gel bakayım. Gel. Bu zaten bu beni çok seviyor. Gel. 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 Bu benden kaçmıyor arkadaşlar. Beni seviyor. Şurada bir tane yumurtanın üstüne oturdu. Anne olmak istiyor herhalde. Onu da kırmıyorum ama arada çıkıyor kendi. Bakın hiç kaçmıyor arkadaşlar bu. Dur. Tamam tamam in hadi. Yani burada kapıyı açık bırakıyorum. 3-4 saat burada takılıyorlar. Bunlar da Bunlar tam bir yani çingen demek bunlara doğrudur. Gerçekten arkadaşlar bakın şuradaki tavuğu mahvettiler. Bu da kırmızı diye bunu onların yanına koydum. Tavuk şimdi kendine anca geldi. Zaten bunun iki arkadaşı öldü. Onları çakal yedi. Yani öldükten sonra çakala verdim. Bakın o üstünü hoholis etmişler. O şimdi düzeliyor. Onu buraya koydum ama yukarıdaki tavukların yanına alabilirim. Şimdi burayı ikiye böleceğim. Bunlar yine kavga ediyor. Şu horozu koydum. Bu horozla o horoz kavga ediyor. Acıyorum onlara yani. Şurayı ikiye bölüp bir tane daha şuraya kümes yapacağım. Bunları dışarı alacağım. Buraya kışlık yerleri yapacağım. Yani şu iyilikleri var. Gidip sağa sola dağılmıyorlar. O yüzden rahatım. Diğerleri olsa hemen gidiyor. Bir tanesi buradan geldi. İşte Al Capone'dan kurtardım onu. Gitti Jack Russell'lar boğdu onu. O da bir kafadan vardı ondan yani. Gitti Jack Russell'lara yem oldu. Neyse şimdi tavukların yemini vereceğim. Yem olayı da bakın böyle. Burada yemleri var. Bunları yiyip yumurta yapıyorlar. Mısır az veriyorum. Şu toz yem var. Burada da buğday var. Yumurta yemi var. Bu da yumurta yemi. Yani yumurta yemi yumurtadan pahalıya geliyor aslında da olsun. Sağlıklı yumurta yiyelim diye. Tamam oğlum tamam ben gördüm tamam merak etme. Tamam Al Capone. Birazdan Al Capone'la beraber de dışarı çıkacağız. Yukarıdaki tavukların yemini Al Capone'la beraber veriyorum. Limon. Neyse görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bugün hava 10 numara. Gerçekten çok güzel bir hava var. Hepinize hayırlı günler. Hayırlı perşembeler.